Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere evimizin çoktandır çözülemeyen sıcak su problemini çözmek için teknolojiyi nasıl kullandığımızı anlatacağım. Gördüğünüz üzere sıcak su çok az bir şekilde akıyor. Yaklaşık 3-4 usta çağırmama rağmen bu problemimi çözememiştim. Şimdi termal kamera sayesinde bu problemimi kendim çözüyorum. Gördüğünüz üzere enerjinin sıcak su gelme hattı gayet sağlıklı gözüküyor. Burada dirsekleri falan kontrol ediyorum. Gelen hat üzerinden herhangi bir problem gözükmüyor ve kontrollerime devam ediyorum. Evet, enerji hattından gelen su damın son bölümüne kadar bir sıkıntısız olarak geliyor. Şimdi evin içine iniyoruz. Evet, evin ilk sıcak su giriş vanasının orasını kontrol ediyorum. Ve gördüğünüz üzere vana açık olmasına rağmen çıkış hattı çok zayıf bir şekilde geliyor. Bu da demek oluyor ki sorunumuz tam olarak burada. Vanadan çıkan su az seviyede, bu yüzden sıcak suyumuz az geliyor. Şimdi bir tesisatçı çağırarak buradaki vananın olduğu bölümü tamir ettireceğim. Gördüğünüz üzere teknolojiyi kullanarak yaklaşık 5 dakikada çözülemeyen sorunu halletmiş olduk. Bizleri takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.